Del. Günaydın. Burada file market gördük. File marketi gezelim dedik. Ben hiç daha önce file markete gitmedim ama çok duydum. Toş toş toş. Hasan tut elimi. Elimi tut. Şimdi sizle beraber file marketi gezeceğiz biz. Hoppala. Allah çantamı da aldım. Hadi bay bay. Brım brım brım. Düt düt yap bir. Çekilin yoldan de. Bakın bu. Acaba nereye bağlı? Hani bu Makro Center BİM'e bağlıymış ya. Bu tek mi?
File patates, fileden file patates aldım.
<laughs> Ne?
Fileden file patates aldım.
Şu tatlı patatesi çok merak ediyorum.
Fileden file soğan alabiliriz.
Aldım 10 dakika bekledim geldim. 10 dakika diye yedim.
20 tanesi 40 liraymış. Bak 60 liraymış. Ne? Acı biber. Biber dolma. Aa bak tatlı patates. Bunun fiyatı nerede yazıyor? Tatlı turuncu 68,95.
Limonata.
Frenk üzümü.
Limonata mı? Limonata özütü.
Evet işte bunu direkt çözdürüyorsun suyla karıştırıp içiyorsun.
Hibiskuslu limonata özütü.
Ne kadara karıştırıyor?
Ne kadarmış?
25 tane.
25 lira hiçbir şey değil. Para mı 25 lira bu devirde?
Bunu alıp deneyelim mi?
Ben de aynısını söyledim size o.
Evet bunu deneyelim. Ama hiçbir şey almadık biz ya.
Hibiskuslu mu? Nasıl?
Hibiskuslu limonata 30 liraymış.
4 bardak su, bir tane bunu koyuyormuşsun.
Ha, bir komple bir tane.
4 bardak.
O zaman biz 5-6 tane almamız lazım.
Ha, 4 bardak. Bir tane özünü koyuyormuşsun, 4 tane su koyuyormuşsun.
Bu dilimli çilek kokusu.
Tamam gidelim. Duydun mu? Özlem abla. Tadım varmış gidelim diyor. <laughs>
Bak buradan buraya buhar önce fark ettim yeşilliklerin hepsine kadar taze görünüyor.
Tamam var ya.
Aa.
Bekledim de gelirim hemen.
Gel gel buradan gidelim gel. Gel gel. Tadım varmış hadi gidelim diyor. Bulamayınca beni düşün. Mantı.
Hani Kayseri? Hangisi Kayseri mantısı?
Kayseri.
Yok, Kayseri mantısı.
Yok.
Kömürler falan var lan.
Şu ne? Şipşarak yuvalama.
Aa, ben dedim ki bir tanesi 95 lira nasıl oluyor? Kilosu 95'miş. Tadım oradaymış.
Simidi
Börek veriyorlar.
de kiloyla satıyorlar, biliyor musun?
Bir tane alırsan ona göre fiyat verirler demek ki. Kaşarlı pide varmış. Lahmacun, fındık lahmacun, pizza. Aha, kurabiye hamuru. Ben bunları hep görüyordum şeyde. Bunun fiyatı 65, diğerlerininki 56, 62.
Suyu varmış. İçelim mi?
Ben organik olduğunu düşünmüyorum bunların.
Ben de düşünüyorum. İşte o da neye benzemiyor. Baksana buraya.
Tortulaşmış değil mi? Organik değil. Demiş Cool Lime. Normal. Diğer tarafta normal yani. Farklılık olarak ekmeklere bakmak istiyorum. Bak bu markayı hiç görmemiştim. Harras. Buraya özel mi acaba? Yoksa Kayseri'ye özel mi? Bitter damla çikolata. Bence Kayseri markası. Tam tahıllı kurabiye. Bakın böyle şeyler de var. Susamlı simit. Aa, bence çok güzel. Acı badem. Glutensizmiş bak. Bunlar da glutensiz. Portakallı. Meyveli kurabiye glutensiz. Aa. Özlem abla. Çoğu glutensiz ya, bunlar yenebilir. Şunlar zaten bizde de vardı. Şeyleri, bagetleri meşhurdur. Yufka 12 tanesi. Hazır gibi durmuyor mu?
Hazır zaten.
Bak farklı cipsler varmış. Cipslere bak. Asel baby.
Glutensiz kurabiyeler keşfetmiştim.
Nerede?
Acaba bu filenin kendi markası mı yoksa buranın kendi markası mı?
Harras mı? Bilmiyorum, sadece ben bunu filede gördüm. Diğer filede de vardı bilmiyorum.
Var mıydı o zaman filenindir.
Olabilir. Bak birçok şey de Harras zaten. Bir süt markası var, şey var, dondurması var.
Evet. O zaman mesela Migros gibi, BİM gibi kendi markası da bu.
Harras.
Ha, baba, baba, baba. Bak, eriştesi var. Ben şöyle almıştım. Şunu almıştım kendim için.
Pek yeri yok bak. Bak görüyor musun? Hep Harras.
Bu tuzlar daha sağlıklı ama. Vişneli var, karamelli, limonlu hepsi var aslında teker teker bakıldığında. Normal dondurma da var. Şunlar çok değişik gibi. Baksanıza.
Bak şundan almış şey. Ama sen
Özlem abla bir tane bundan alıyorum. Bir tane de öbüründen deneriz. Bir tane bundan limonata özü, bir de hibiskuslu olandan alıyorum.
yeter mi peki? Kalabalık sonuçta.
Bir de frenk üzüm alalım. Farklı farklı yapalım.
O şey ama normal yemek için o. Bence bunlardan her birinden ikişer tane alalım.
Tamam o zaman.
İki yaptığımıza değsin, tadımız da olsun.
Okey.
Şuradan asel aşı yapacağım.
Asel bebi. Asel bebi. Abla yoğurt mayasıyla peynir mayası da var.
Bak bak bak, ben sana göstereyim.
Nerede?
Gördüm ben onu.
Ha.
Gördüm, çok iyi değil mi?
Şunlar ne? Ya kuyruk yağı var.
Aa işte.
Dana paça. Çok mantıklı.
Diyorum ki ameliyattan sonra geleyim buradan alayım.
Aynen.
Şeyde yani Antalya'dakinden. Dolaba iskif edeyim 2-3 paket.
Bence fiyatı da uygun.
Uygun bak.
Çok mantıklı.
Hı? Ben yemiştim ya hatta.
Bak tam buğdaylı püf gibi.
Güzel.
Bence fiyatı da normal. Ceviz yağı ama.
Neymiş lan?
Şimdi beni bir cezbetmedi değil ya yani.
Ne kadarmış fiyatı?
Ama şey yani kumaşı sert.
Bunu ablam almıştı. Çok yumuş yumuştu.
Fileden çıkıp A101'e girmemiz. Ama bak bu mantıklı ama baharatlık.
Ama çok küçük ne koyuyor sanki.
Küçük.
Yani ben olsam her gözüne tuzla doldururum.
Küçük. Küçük. Plastik tencere mi? Peki bunu nasıl ocağa koyacağız?
Hangisini?
Plastik tencere.
Bunları mı? Evet o.
Plastik tencere.
Nerede? Ben tencere demek ki ocağa koymuyorsun.
Değil ya.
Bence de öyle bir şey. Nutella için falandı.
Allah Allah.
Ocağa koymak için.
Bu da mantıklıydı. Bak bak Antalya'da aramayla yok. Burada çok. Bak içinde bile var.
Küçük kase.
Biliyordum benimkini. Ne? Satırlı. Nasıl açıyor be? Çok güzel ama açılmıyor.
Beğenmedim. Hadi gidelim.
Çift
Şimdi deneyeceğiz. Alan orada gözükmezsin. Ama telefonun arkasındaki alırsan düşer.
Yaptığını mı? Görünmüş
Ama çok güzel kokuyor. Bunu direkt böyle katıyormuşuz içine. Yesek nasıl olur? Enes önce sen iç. Hii, Enes, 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 Enes.
Ne yaptı?
Aşağı düştü, onu bir alsana. Akar, halıya akar. Kapak.
Allah Allah.
Enes.
Ne? Tamam mı?
Hayır değil. Bu taştı. Niye taşıyor bu be?
Kapatamadığın için.
Bunun kapağı bu değil bence. Rezil. Onun orada hangi bir yer var?
Hadi. Kumda yapıyorlar.
Sıcak değil ayaklar. Aşağı sıcaktır tabii de.
Aşağı sıcak abi. Mesela şuraya dokunamam abi.
Ha, orası sıcak olur ama.
Burası iyi sıcak.
Gitti oraya elle.
Yiyorsa dokun tabii.
Ha, çokluğumu ellemişti. Yok ya diyor sıcak.
Hani?
Biz Antalya'dan geldik de.
Ne dileği?
Bak şu. Dur bir dakika sana da gelecek.
O benim.
Ya koklamayalım mı senisi? Allah Allah.
Dur. Hadi. Dur yavaş.
Hüplet hadi. Süper çocuklar hüpletir. <laughs>
Nasıl içiyor? Asel güzel mi? Nasıl beğendi?
Çorbanın son 5 dakikası var.
Çok mu sevdin? Aşkım.
O zaten orada. Bir gelsene şunu.
Şimdi limonata yapıyoruz.
Ben merak ettim yapış.
Limonata yapacağız ya Asel. Al açını hadi.
Elim. Ben mi?
Tırnağını kesme bak.
Sadece tuzuna bakmadım.
Bir de açabilirsek.
Hah buldum.
Oh. Şimdi arkadaşlar. Hop çıktı. Dur dur, dişin kırılır. Hayır, sakın yapma.
Yumuşattım ben.
Yumuşatsan da açılmıyor ki. Ay kim öksürdü ya?
Şey yapsana. Biraz suyunu azaltma. Etrafını şurası.
Hoppala. Hazır. Evet arkadaşlar, hem biraz vlog tarzında hem de file marketi gezmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Biz Kayseri'deydik bu arada. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.